1,5-2 metre harfiyat var. Yazık günah. Bak bu burada. Yani bunları kaldırmamız lazım. Bu harfiyatın alınması lazım. Bizim yönetimimizde makine yok mu acaba?
Peki sadece sende mi bu zarar yoksa köyün çoğunda var mı bu zarar?
Bu Horozlar köyünde sadece bende.
Horozlar köyünde sadece sende. Diğer şeylerde bir şey yok.
Bir de arka tarafta var. Öbür tarafta bir ırmak daha var. Orada da bahçe yolları kesik. Yani vatandaş bahçesine gidemiyor. Bir çalışma yapacak belki orada taş toprak var.
O köprü kapalıydı.
Neresi?
Gelirken aşağıda köprü kapalıydı.
Evet.
Toprak komple kapatmış. Köprü hatta şey olmuş. Ne o samanlı mamanlı almış galiba. Bayağı bir genişlemiş.
Evet.
Selden dolayı.
Hı hı.
Peki onunla ilgili bir girişimde bulundular mı hiç?
Orada bir tane makine var.
Hı hı.
Devlet su işlerinin sadece
Yok, Saski'yi gördüm ben sadece.
Bir tane de Çakıllık'ta var. İki tane makine var şu anda.
Bir Saski'yi gördüm, başka görmedim.
Tamam mı? Bunlar çalışıyor. Yani bizim buraya JCB gelebilir. Paletli JCB geldiğinde bizim burayı halledebiliyor.
Evet. Hı hı.
İki tane de damperli kamyon gelecek. Bizim bu köyün mağduriyetini giderme şansı var. %100.
Buralar eskiden fındıklık değil mi şu anda?
Tabii. Bak çökülenler fındık ağacı.
He. Zaten yerde var. Gözüküyor.
Yani.
Fındık ağaçları gözüküyor.
Evet.
Dere yatağı normalde buydu ama komple genişledi.
Evet bak bu. Evet. Şu hale bak. Yani bu vadi oldu dere. Heh. Onu da bırak. Yani bu suyun bir yağmur yağdığında tekrar bu suyun yine buraya dönme şansı %100.
Aynen.
Ya en azından şu dere yataklarını düzeltelim.
Hı hı.
Bahçeye tekrar gelmesin. İşçilik fazla uzamasın.
Buraya acilen bir çözüm bulması gerekiyor.
Heh. Bu ağaçlar derenin içinde. Yani bak bu ağaçlar çeviriyor suyu.
Hı hı.
Bu ağaçların bir önlem alınması lazım. Kesilecekse kesilecek, alınacaksa alınacak. Yani öbür tarafa koyulacaksa bu malzeme buraya kadar gelecek, yığılacak, böyle bir şeyler olacak burası.
Aynen öyle. Hı hı.
Yani hiç işlem yok abim, hiç işlem yok. Yani biz köylü olarak bizim AK Parti yanımızda olmuyor.
Ben. Hı hı.
Ben AK Partiliyim.
Evet.
Bak. Ama maalesef yok. Bugün İYİ Parti gelmiş Dokurcun'a derman olmaya çalışıyor. Anladın mı millete?
Şimdi ah, aynen.
Millet de bilmiyor ya neyin ne olduğunu.
İşte.
Gitmişler işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte AK Parti şunu yapmaz, biz bunu yaparız falan konuşuyorlar orada kafalarına göre.
Şimdi.
Ben AK Partiliyim.
Abi burada siyasetten ziyade burada hizmet lazım abi.
He, aynen öyle.
Kim olursa olsun.
Hizmet lazım dediğin gibi kim olursa olsun.
Hizmet lazım.
Tayyip Bey olsun, İçişleri Bakanımız olsun,
Ya, hı hı.
Tarım ve Ormancılık Bakanımız olsun. Yani bunların duyması lazım bu sesi ki buralarda bir hareket olsun.
Abi işte kendinizi duyuracaksınız ki olacak. Ya bu da nasıl?
Kime duyuracaksın? Kimle gelip duyuracaksın?
İşte bunu muhtarımızın yapması lazım normalde.
He. Bizim muhtarımız yani bilmiyorum Bilal Soykan'la belediye başkanımız
Hı hı.
siyasi konumdan ters düştüler herhalde.
Hı hı.
Maalesef buraya Bir ses soluk çıkmıyor.
Allah Allah.
Ama burada biraz önce dediğin gibi burada bırakacağız siyaseti.
Aynen.
Burada bırakacağız partileşmeyi.
Aynen.
Burada Allah için hizmet yapacaksın.
Aynen. Aynen.
Kim olursa olsun, muhtar olsun, işte şu olsun, bu olsun.
Sonuçta insan yaşıyor burada.
Aynen öyle.
Burası Fındıklı mıydı şu anda gezdiğimiz yerler, taşlar?
Bu fındıklık buradan başlıyor kanka. Bak buradan başlıyor.
Ha.
Bu taraf. Dere burada. Bak dere burası.
Dere burası.
Buradan döndü su. Bu ağaçlar çevirdi suyu.
Evet.
Döndü bahçeye doğru.
Doğru.
Allah'ın afetinin önünde dikilemezsin suyu.
Aynen.
Gelme diyemezsin.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sadece canını kurtarıp kaçıyorsun ya. Başka bir şey yapamazsın.
Aynen. Aynen. Aynen.
Köprümüz burada. Köprünün altına bak.
Kayalık dolu.
Yani
Köprünün altı dolu. Bir yağmur yağsa gene sıkıntı.
Bu köprünün altı 5 metre derinlikte ama maalesef şu anda 1,5 metre.
Aynen.
Oraya büyük bir ağaç koyduğunda gelip yukarıdan gelen malzeme ne yapacağız?
Dolmuş zaten. Köprü dolmuş zaten. Altı dolu.
Al buyurun. Yani Al buyurun.
Altı dolu köprünün.
Sadece ilk yardım bir tane paletli kepçe geldi.
Köprünün altı dolu.
Biraz debertti işte suyu kafasına göre sağ sol yaptı.
Şuraya komple.
Tamam. Al bu köprü. Bu köprünün altı 5 metre derinlikte ya.
Derenin altını dere yatağı yapması lazım bir, köprünün altı temizlenmesi lazım iki.
Aynen.
Yarın bir gün bir yağmur yağarsa gene sıkıntı.
Yani bunun altından ağaç mı geçer?
Çok zor. Çok zor. Allah muhafaza bir yağmur, hafif bir yağmur yağsa biraz daha getirse tamam kapatır burayı. Su biriktiği zaman ne olacak? Sağa sola kaçacak. Bu sefer tarlalar gidecek yine.
Aynen öyle.
Gene toprak kayması. Gene felaket.
Vatandaş yine zorda kalacak. Başka bir şey olmaz. Vatandaş yine zorda kalır.
Aynen.